Değerli dostlar, saat üç otuz iki. Şu anda New Jersey'de güneş tutuluyor, görüyorsunuz. Etraf kapkaranlık oldu. Halbuki daha on beş dakika önce apaydınlıktı burası. Bu bana bir hadiseyi hatırlattı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İbrahim vefat ettiği gün güneş tutulması hadisesi oluyor. Mezarlıkta onu gömerlerken insanlardan bazıları diyor ki İbrahim'in ölümü üzerine güneş tutuldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerine hemen insanların mescide gitmesini istiyor. Cenaze defninden sonra mescide gidiyor insanlar, hutbeye çıkıyor, minbere çıkıyor. Allah Resulü diyor ki güneş veyahut da ayın tutulması Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Kimsenin ölümü veyahut da doğumu üzerine ne güneş tutulur ne ay tutulur diyor. Yıllar sonra bunu değerlendiren bir batılı, insanların buna inandığı ve inanç adına, dinini anlatma adına bu bilgiyi veyahut da bu inanışı kullanabileceği yerde Allah Resulü'nün çıkıp hayır, güneş Allah'ın ayetlerinden bir ayettir, güneşin tutulması hiç kimsenin ölümü veyahut da doğumu üzerine güneş tutulmaz demesi onun çok dikkatini çekiyor ve bundan dolayı Müslüman olduğunu biliyoruz biz okuduğumuz kitaplardan. Ve çok uzun zamanda, belki yüz küsür yılda ilk defa böyle mi olmuş, öyle bir şey de duymuştum. Vah! İşte Allah'ın ayetlerinden bir ayet. Allahu Ekber. Sanki bitti. Yavaş yavaş açılıyor. La ilahe illallah. Subhanallah.